Merhaba Celal Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba hayat.
Ben konuyu biraz tarihe çekmek istiyorum.
Olur. Nereye çekersen çek.
Ben Fatih Karaman, 9 Eylül Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik lisans öğrencisiyim.
Fatih biraz daha yüksek sesle.
Yeni çağın başlangıcı konusunda bölge bölge çeşitli itilaflar söz konusu. Hani biz İstanbul'un fethi kabul ediyoruz, Rönesans kabul eden var.
O yeni çağ değil.
Efendim hocam?
<laughs> Şaka ediyorum.
Yani
Devam et, devam et.
işte bu konuda işte yeni dünyanın keşfi diyenler var.
Evet. Evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Tam bir tarih verebilir misiniz?
Ya bu keyfi bir iştir. Şöyle düşün. Orta çağ neyle belirlenir? Yeni çağ neyle belirlenir? En belirgin özellikleri nedir? Değil mi? Orta çağın, ama bunlar unutmayın ki sadece Avrupa için geçerli. Hatta Batı Avrupa için geçerli. Orta çağın buradaki en büyük özelliği dinin egemenliğidir. Avrupa'da tek bir din vardır. Hepsi Katoliktir. O zaman Papa hükümrandır. Ve biliyorsun 2. Frederick epey uğraşmıştır Papa'yla, sonunda kaybetmiştir. Değil mi? Bu yıkılıyor. Nasıl yıkılıyor? 12. yüzyılda, hatta 11. yüzyıldaki manastır reformuyla başlıyor. 12. yüzyılda bir küçük Rönesans var. Arkasından Rönesans yeniden doğum demektir. Yeniden doğan nedir? Putperest Yunan ve Roma'nın eserlerinin tekrar dikkate alınmasıdır. Değil mi? Bu ne zaman başlıyor? Bu aşağı yukarı 14. yüzyılın sonu 15. yüzyıldır. Değil mi? Bunlar olurken bir başka olay daha oluyor ki o müthiş bir olay. Büyük coğrafi keşifler. Büyük coğrafi keşiflerde Avrupa şunu fark ediyor. Kutsal kitaplarda olmayan yerler ve insanlar var. Ya diyorlar, yani bunları yaratan bunları bilmiyor muydu? Dolayısıyla kilisenin otoritesi sallanıyor. Ciddi bir şekilde sallanıyor. Bu arada kilisedeki işte Borgia falan gibi rezil papaların, yani kendi kızıyla yatacak kadar rezil olan bir herif papa oluyor. En sonunda isyan ediyor millet. Değil mi? Luther çıkıyor diyor bu rezillikler devam edemez. Niye başarılı oluyor Luther? Çünkü Almanya'daki, efendime söyleyeyim İsviçre'de, o zaman İsviçre daha küçük, Jönev'deki falan adamlar bıkmışlar Papa'nın hükümranlığından. Tamam mı? İstemiyoruz diyorlar. Zaten bunu başlatan 8. Henry daha önce İngiltere'de. Değil mi? Bunlar başladığı zaman sistem olduğu gibi çöküyor Avrupa. Şimdi İstanbul'un alınmasının buradaki rolü nedir? İstanbul bir sembol.
Ama Fatih şak diye devirdi o sembolü. Fatih'in bunu devirmesine yakın bir sürü adam bunun geleceğini gördü İstanbul'da ve kaçtı. Bunlar aslında mesela Emanuel Chrysoloras gibi adamlar var değil mi? Daha sonra kardinal olmuş İstanbullular var. Din değiştirip kardinal olmuş adamlar var. Değil mi? Bunlar İtalya'ya gidiyorlar. İtalya'dakilere Yunanca öğretiyorlar. Yunanca'nın yaygın olarak kullanılmaya başlamasıyla ya neler varmış diyor insan. O Katolikliğin, dinin verdiği uykudan uyanıyor Avrupa.
Evet.
İşte yeni çağ o zaman başlıyor.
Evet. Devam edelim.
Merhabalar, ben Tayfun Armutlu, İstanbul Üniversitesi Gazetecilik aynı zamanda sosyoloji öğrencisiyim. Ben konuyu biraz daha eğitime getireceğim.
Ha yaşa.
Aynen.
Ha bak yüzü güldü.
<laughs>
Bunun yüzü güldü.
Eğitime getireceğim.
Konudan konuya atlıyoruz, evet.
Biraz dinledim arkadaşları, fikirlerini aldım.
Tabii tabii tabii.
Şimdi ben genel bir toparlama yapacağım. Daha önce katıldığınız bir programda ODTÜ ve Boğaziçi de dahil olmak üzere birçok devlet üniversitesinin yetersiz olduğunu söylediniz.
Hepsi. Bak benimki de dahil.
Evet.
İTÜ de dahil.
İTÜ de dahil mi?
Hepsi. Hiçbiri bunların üniversite değil. Oradan devam edelim.
Eksik olduğunu söylediniz. Bu eksiklikler uzman kadrodan mı kaynaklanıyor yoksa gençlerden mi kaynaklanıyor? Çünkü artık düşünen bireylerin yetişmediği üniversiteler, gelişmediği liseler söz konusu ve bunun sonucunda da beyin göçleri gerçekleşiyor. Ülkemizde birçok kişi, hatta belki de bu stüdyodaki arkadaşlar da birçoğu yurt dışına master'a, yüksek lisansı düşünüyor. Yetersiz kaldığı için kaynaklar. Benim aslında sorumu toparlayacak olursam beyin göçleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Onu konuştuk.
Genç bireylerin ülkelerini terk etmesindeki sebep sadece eğitim düzeyinin düşüklüğü ya da uzman kadroların düşüklüğü mü?
Onu konuştuk.
Yoksa bakanlıkların, işte bizi yönetenlerin, çünkü bu dekanları atayanlar da cumhurbaşkanları, işte onun kurulu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bizi yönetenlerin bilgili
Şimdi hayatım bakın Türkiye'de üniversitenin çöküşü 50'li yıllarda başlamıştır. Ve ilk neden ekonomiktir. Fakat ondan biraz geriye gidelim. Atatürk ve İnönü hatırlayacaksınız bir sürü Alman hocayı getirdi buraya.
Evet.
Bu Alman hocalara karşı Türk hocalar ayaklandılar. Biz bunları istemiyoruz. Bazıları haklıydı. İlber onu geçen akşam anlattı. Çünkü Almanların bazıları çok bencil davrandılar. Fakat bunlar arasında çok büyük adamlar vardı. Fakat bizimkiler ne hikmetse bu adamlarla iyi bir iletişim kuramadılar. Fakat buna rağmen bu Almanların arkada bıraktıkları çok önemli bir miras var. Biz bu mirası yedik bitirdik. Dolayısıyla birinci derecede sorumlu profesörlerdir.
Bunlar çanta taşıyanı profesör yaptılar, asistan yaptılar, bilmem ne yaptılar. İkinci sorumlu iktisadi durumdur. Üniversitedeki akıllı çocuklar üniversitede kalmıyorlar. Çekip gidiyorlardı. İşte teknik üniversitenin en akıllı çocukları bugün Türkiye'nin en büyük zenginleri arasında.
Rektör seçimleri olabilir mi? Yani açık ara farkla birinci çıkan kişi atanmıyordu işte, üçüncü olan. Yani siyasallaşma da etkin olabilir mi?
Efendim hayır, hayır, hayır. Rektör seçimleri siyasallaştırmıştır üniversitede. Seçime ne lüzum var kardeşim?
Ne olması gerekiyor?
Efendim birisi atasın.
Zaten öyle olmuyor mu?
E olsun.
Evet. <laughs>
Ha, yani neden? Çünkü birisi atadığı zaman ha diyorsun senin kabahatin. Bütün üniversite birleşiyor.
Seçilenler de zaten atanmıyor ki, bir farkı yok zaten hocam.
Ha, arada yok. Hayır, seçim yaparken üniversite birbirine giriyor.
Evet. Sonuç?
Ve yani işte bu adam aklı başında da iyi bilim adamıdır, iyi bir yönetim tecrübesi vardır falan denmiyor. O senin adamın, bu senin adamın. Yani üniversitedeki seçimlerin politikadan şu kadar farkı yok.
Evet.
Senin soruna tekrar gelelim. Profesörler sorumlu.
Bakan.
Yani doğramacıyı tavsiye ediyorlar ya. Düşün, daha var mı ötesi be?
Peki bakan
Şimdi bakanlık makanlık falan diye bunlar nerede yetişiyorlar? Üniversitelerinde yetişiyorlar.
üniversiteler.
Kim yetiştiriyor? Bu profesörler yetiştiriyor. Başka nerede yetişiyorlar? Hazal'ın biraz önce söylediği. Ailelerinde yetişiyorlar. Babasının anasını dövdüğünü görüyor. Yok kardeşinin sokağa çıkmasına izin verilmediğini. Ya böyle bir yerden gelen adamdan sen ne beklersin? Bu ilkelliktir bizi mahveden. Bundan kurtulabilmek için Atatürk yırtındı. Atatürk niye şapka giydirdi? Niye şalvarı bırakın dedi. Efendim şekilcilikti. Hayır be kardeşim. Büyük Petro da aynı şeyi yaptı. Adam diyordu ki biz kültür değiştirmek zorundayız. Evet. Bak Rusya bunu başarıyla yaptı. Biz yapamadık. Bizim bütün sıkıntımız bizim ulusal kültürümüz dediğimiz Anadolu kültürü sizlerin istediği hür, kendi başına düşünebilen, kendi başına iş yapabilen insanlara izin vermiyor. Bir tek para kazanmaya ona izin veriyor. Hatta üçkağıtçılık da yaparsan ona da izin veriyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bakın mesela Rumeli kültürü biraz daha değişiktir. Rumeli kültüründe onun için Anadolu'ya nazaran daha fazla kendi başına düşünebilen, kendi başına iş yapabilen adamlar çıkmıştır. Çünkü o çok iç içe Avrupa'yla. Anadolu çok içine kapalı kalmış. Bunu kırmamız lazım bir şekilde.